Bu işe başladığım zaman özellikle mutfak bıçakları yapıyor olduğum için ne hangi çelikleri kullanabilirim diye araştırmaya başladım. De endüstriyel biraz daha düşük kalitede çelikler çok yaygındı. Bunlardan daha iyi ne olabilir diye araştırdığımda ağırlıklı en çok kullandıklarım Udeon tarafında AEBL oldu. Böhler tarafında da N690. Kalınlıklar burada bana biraz bu yönde veriyor. Çünkü mutfak bıçaklarında belli modelleri belli incelikte yapmam gerekiyor. Onun için çelik tedarikinde kalınlık da bende etkili. Ağırlıklı hizmet verdiğim mutfak sektörü paslanmaz çelikler üzerinde daha çok dönüyor. Evet, paslanır olan yüksek karbon çelikler de kullanılıyor ama mesela özellikle yüksek karbonlu olup paslanmaya da dirençli olan serileri biz mutfakta çok tercih ediyoruz. Bunların da şu anda ihtiyaçlarımıza en iyi cevap veren iki çelik işte AEBL ve N690. Tercih etmemiz sebebi hem yani güvenilir ve artık bilinen, dünyaca bilinen markalar olması. Yani en büyük tercih sebebim bu.
Voestalpine, one step ahead.